Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikoğlu'ndan yeni görüntüler paylaşmak istedim. İbrahim Çelikoğlu herkesin sevilen dizisi olan Bir Zamanlar Çukurova dizisinin 4. sezonunda yeni oyuncu kadrosuna dahil oldu arkadaşlar. Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandırıyor. Dizide kendisini Mehmet Kara gibi tanıtan İbrahim Çelikoğlu'nun gerçek yüzü ortaya çıktı. Bunun Hakan Gümüşoğlu olduğunu bilen Fekeli bakalım gelen bölümlerde nasıl tepki verecektir ve bunu nasıl Züleyha gelerek anlatacak arkadaşlar. Umarım çok güzel bölümler bizleri bekliyordur. Eğer sizler de diziden haberdar olmak istiyorsunuzsa kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.